Adalet için mücadele ediyoruz.
Terör örgütlerinin bu huzur ve güven iklimini bozmak için yeniden harekete geçirildiğini görüyoruz.
Onlar çetelere çalışıyorlar. Yandaşlara çalışıyorlar. Tefecilere çalışıyorlar. Üçkağıtçılara çalışıyorlar.
Mersin'deki son saldırı bu sinsi senaryonun en alçak örneklerinden biridir. Kardeşlerim, işte bakın, malum parti PKK'nın uzantısı terörde kimleri kullanıyor? Bak, kadınları kullanıyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, muhalefet cephesinde Mersin'de yaşanan olay sebebiyle CHP'ye yüklendi.
Düşünün, Mersin'de kadın kendilerine bomba saldırıyor.
Açıklamasında, onlar çetelere çalışıyorlar ve bunun için kadınları kullanıyorlar dedi.
Bu şekilde saldırıyor.
CHP cephesinden Kemal Kılıçdaroğlu, aynı sözlerle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yüklendi.
Doğrusu bizden ne gelir?
Avantacılara çalışıyorlar. Bu kardeşiniz halk için çalışacak. Millet için çalışacak.
Ben bu iki tane kadın teröriste bir yerde acıyorum. Neden? İşte diyorum ki bu partinin kadın mensupları, hadi bakalım konuşun. Kandil'de bu kadınları yetiştirenler, terörist olarak yetiştirenler benim ülkemin kadınlarına bunun hesabını verebilirler mi?